Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Lütfen. Bir tane ver artık. Ya artık bir tane vermen lazım artık, yeter. Verdi işte. Hem de cin çıktı. Civciv çıkacak, cin çıkacak. Civciv. Abi cin normalde ana hesabıma çıkmıyor, biliyor musunuz?
Ben ana hesaplara çıkmam, baba hesaplara çıkarım.
Şuradan da ikinci karakterimizi direkt alalım abi. Şu önce şunu bir... Oo! Ben bunu beklemiyordum işte.
Ben de seni beklemiyordum, gidiyorum ben.
Fark etmez. Dynamike'ı alalım ve üçüncü karakter üst üste. Lap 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 lap. Lap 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 lap. Of abi. Woo! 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 Hadi üç tane daha büyük kutu. Büyük kutulardan ne çıkacak? Lütfen karakter. Oo Frank, Frank, Allah'ım. Allah'ım.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Yok artık. Tamam, şu elliyi de aldık. Okey, biz devam edelim. Bunları yapmam lazım şimdi abi. Ya. İşte bu!
Bağırma lan milletin içinde!
Huu!
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni.
Abi Spike da vermezsin yani.
Niye vermesin, ben gavat mıyım?